Bodrum'dan Mehmet Hanım geldiler. Merhabalar. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Kıvılcım Bey. Ee, Kontrol amaçlı geldi. Ee, dişini temizledik. Ee, bakın. Ben size nasıl? gülebiliyorum artık. Ben gülemeyen bir insandım. Bodrum'da seni dediler. Çok beğendiler öyle çok, mi? Çok estetik, çok doğal. O kadar güzel bir diş yapılmış ki renk olarak yaşınıza göre şey olarak, tasarımı harika bir diş olmuş dediler. Fikret Bey'e hep teşekkür ettim. Mutlu mutlu güldüm orada. Gülmek istiyorsanız buraya buyurun. <laughs> Eşine de soralım. Nasıl olmuş? Vallahi, bir şey yoktu. İş çok güzel oldu. Ondan daha güzeli sizin gibi çok güzel insanla tanışmış biz. Şimdi işte Bodrum'dan geldik. Kontrol etmiş, bir kontrol etmeye geldik. Bir bu müdürlerimizle sohbet Tuttunuz. bu ondan da daha önemli. Sizi şey. mutlu etmekten onur duydum. Çok güzel. Gerçekten teşekkürler. hem davus kazandım sizler gibi. Sağ olun. Değerli teşekkürler. insanlar, ee, teşekkürler. Sevgiler. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Çok selam. Çok teşekkür ederim. Sağ, sağ olun. Sağ olun. Çok, sağ olun. Çok selam. Teşekkür